Halkların Demokratik Partisi grubu adına söz talep eden İstanbul Milletvekili Sayın Ali Kenanoğlu. Buyurun Sayın Kenanoğlu.
Sayın Başkan, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Isparta'da yaşanan elektrik kesintisinin sebeplerinin araştırılması üzerine verilmiş son önergesi, e, araştırma önergesi üzerine söz aldım. Şimdi Isparta'da dört ile yedi gün arasında süren e, elektrik kesintisi oldu ve o kar kış günlerinde e, vatandaşlar oldukça sıkıntı yaşadılar ve bir vatandaş da yaşamını yitirdi. Şimdi vatandaş yaşamını yitirdi. E, bu vatandaşın yaşamını yitirmesiyle ilgili olarak ilk önce bir açıklama yapıldı ve denildi ki bu vatandaş e, kalp krizi geçirerek yaşamını yitirmiştir. Kaymakam bizzat aileyi çağırarak bunu, bu açıklamayı yaptırıyor. E, arkasından ölüm belgesi yayınlanıyor ve e, adli tıp raporlarına göre bu vatandaşın donarak yaşamını yitirdiği e, ortaya çıkıyor ve bütün bu sürecin sorumlusu, müsebbibi tabii ki sizsiniz. Şimdi Türkiye'de elektrik dağıtım işi iki bin, e, iki bin dokuz yılından itibaren özelleştirme programına alındı ve yirmi bir e, özel şirkete yirmi bir ayrı bölgeyle devredildi. Bu özelleştirme yapılırken e, şöyle anlatıldı bu övgüyle ve bugün hani yapılıyor, konuşmalar yapılıyor ya bugün burada da. Güllük gülistanlık, pembe tablolar çiziliyor, ekonomi çok iyi, hiçbir sıkıntı yok, ülke refah içerisinde filan diye anlatılıyor ya. O zaman da bu özelleştirmeler şöyle savrul, savunuldu. Ee, elektriğin daha kaliteli ve ucuz şekilde vatandaşa ulaştırılması için bu özelleştirme yapılıyor denildi yani. Şimdi gelinen noktada durumun hiç de böyle olmadığı Isparta örneğinde bize çok açık bir şekilde göstermiştir. Özelleştirilen firmalar yandaş firmalardır. Yandaş firmalara dağıtılmış ve bunlar sadece fatura keserek e, tahsilatçılık yapmıştır. Ve üzerlerine düşen yükümlülükleri yerine getirmemektedir. Şimdi Isparta'da yaşanan durumun kendisi de böyledir. Yani hiçbir şekilde ne trafolar, ne hatlar, e, yapılması gereken bakımlar, yapılması gereken teknolojik yenilikler, bunların hiçbirisi yapılmadığı için de böyle oluyor. Şimdi aynı şey Türkiye'nin tüm bölgeleri için geçerli. Sadece tahsilatçılık yapıyorlar bu dağıtım şirketleri, bu yandaşlar ve hiçbir şekilde üzerlerine düşen yükümlülükleri yerine getirmiyorlar. Pandemi sürecinde bunlar daha çok kazansın diye hani e, elektrik e, kazanımlarında düşük düşüşler oldu diye indirimler yapıldı bunlara verilen fiyatlarda ve bu vatandaşa yansıtılmadı. Bunların hani diyorlar ya biz şu kadarını biz ödedik diye, tamamı palavra, tamamı bir böyle algı oyunundan başka bir şey değildir. Sadece elektrik dağıtım şirketlerinin karlarını arttırabilmek için, onların pandemi sürecinde mağdur olmamaları için güya Yapılan indirimler tamamı elektrik dağıtım şirketlerinin işine yarayan indirimler. Vatandaşa yapılan sadece işte Isparta'da olduğu gibi ötelemek, ertelemek. Yani faturayı şimdi değil de bir ay sonra. Bir ay sonra ne olacak? Katlamalı bir şekilde iki ayın faturasını birlikte ödeyecek yani. Sanki bir iyileştirme mi söz konusu, bir af mı söz konusu, bir muafiyet mi söz konusu? Bunların hiçbirisi yok. İşte bu, bütün bunların, bütün bunların tabii ki de araştırılması gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Yani halkın sorunlarını dile getirdiğimiz zaman, burada muhalefet milletvekillerinin her, herhangi birisi dile getirdiği zaman, bu konularda gündem oluşturduğu zaman hemen bir şey ezberlemişsiniz. İşte e, efendim ne yapıyorsunuz? Bunun üzerinden siyaset yapılmaz. İşte halkın mağduriyeti. Ya mağdur eden sizsiniz. Yani halkı mağdur etmişsiniz. Vatandaş sözünü ulaştırabileceği yer bulamıyor. Muhalefet milletvekillerine ulaşıyor. Biz de bunları dile getiriyoruz. Ondan sonra onun üzerinden de siz burada algı yapıyorsunuz. Bunların hiçbirisini kabul etmiyoruz ve araştırma önergesini desteklediğimizi belirtiyoruz.